Danalarda geviş getirme. Hayvan tam istediğimiz pozisyonda oturmuş. Sağlıklı görünüyor. Kulakları dik. Danalarda yemlemeden normalde iki saat sonra padokları dolaşarak geviş getiren hayvanların gevişlerini saymamızda fayda var. Dakikada altmış defa getirilen bir geviş oldukça ideal. Bu hayvan da zaten şu anda dakikada altmış defadan fazla geviş getiriyor. Rumen sağlığı, ayak sağlığı açısından, sindirim açısından, performans açısından çok önemli bu takipleri yapmak.